Efendim kızım.
Ben biraz odama çıkıyorum.
Tamam kızım, ben de birazcık televizyona bakıp hemen geleceğim, zaten saat üç.
Tamam. Saat gecenin üçü.
Evet kızım, artık yatsak.
Dört oldu.
Ben şunu kapatayım da ben de gideyim. Of, babam da markete gitti.
Gecenin ikisinde ya da dördünde işte bilmiyorum. Markete mi gidilir yani ya?
Ay kızım, ne bileyim işte.
Ay süt içeceğim ben bir tane ya. Uykum yok. Uykum yok. Ne yapsam acaba ya? Uykum yok hiç benim.
Hmm. Ay yarın saat kaçtaydı toplantım? Maalesef canlı toplantım. Hmm.
Şeyde kakao içeyim.
Erken.
Tamam içiyorum. Köpüşcüm seni buraya bırakmak zorunda kalacağım. Gel sen de e, şey şurada yatakta yat. Annem kızmaz. Yani şurada koltukta yat. Anne ben e, yatacağım artık.
Tamam kızım, ben de yatıyorum zaten. Of, şu ışığı da kapatayım artık uyuyayım. Ay saat altı oldu, hala bu adam gelmedi.
Neyse birazcık uyuyayım bari.
Kızım yarın erken kalkacaksın bak. Saat altı oldu zaten.
Kalktım anne ya. Kalktım ya. Kalktım ya. Bu ne? Tamam kalktım. Hemen şöyle pijamalarımı.
Kapıyı aç Eylül ve Alina diye birisi geliyor.
Ay hoş geldin baba. Ben de bugün okul yok ama canlı derslerim var bir sürü. Neyse saçımı toplayayım birazcık.
Of günaydın. Ay saat kaç? Yedi, benim toplantım vardı.
Anne tamam daha toplayayım.
Of yüzümü elimi yıkayayım hemen, elimi yüzümü. Ay cümleleri karıştırıyorum. Ay. Şuradan şu.
Anne saçımı nasıl toplamışım? Nasıl olmuş? Bak bir sürü örgü.
Bir saniye kızım. Wow, çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Ay ben saçlarımı gene aynı şekilde yaptım.
Neyse şimdi de telefonumdan katılacağım. Çünkü bilgisayarımdan katılmak istiyorum.
Kızım.
Hayır bekle beni. Senin, ben, senin bilgisayarın yokmuş. Ben sana bilgisayar veriyorum.
Kızım.
Ne oldu?
Bak gelsene buraya.
Ne oldu anne? Karnem kötü mü geldi yoksa?
Gel kızım.
Karnem kötü mü?
Al bakalım sana hediye.
Oley! Karne hediyesi mi bu? Enişko. Tamam anne teşekkür ederim. Çok teşekkür.
Rica ederim.
Şimdi hemen Zoom'a girelim.
<laughs> Ay. Oh.
Ay masam nerede benim ya?
Ay toplantıya ara verildi. Ay çok yoruldum.
Şöyle oturayım bari de.
Ay kahvaltı etmeden hemen başladım. Oha. Oha.
Ay şöyle hemen. Tamam öğretmenim yazdım ben.
Şurada azıcık. Of kızım da biraz kahvaltı etmişti de ben hiç kahvaltı etmedim. Kaç lokma bir şeyler yiyeyim bari.
Çok güzel. Tamam. Canlı ders bitti. Ay. Atlayacağım yataktan. Oley! Atlıyorum, atlıyorum, atlıyorum. Atladım. Hiçbir yerim acımadı. Çünkü benim hiçbir yerim acımıyor. Ağlamıyorum hemen. Ağlamıyorum. Hiç de ağlamıyorum. Anne ben yataktan atlıyorum, canım hiç acımıyor.
Tamam bakalım kızım.
Hatta istersen şuradan bile atlayabilirim yani. Şuradan. Masadan. Atladım, bir şey olmadı.
Bir saniye.
Tamam, üç yemek pişiriyorum.
Baba, babişko, babişko, babişko. Ben piknik yapacağım dışarıdan, kusura bakmayın.
Ay baban yine kendi evine mi gitti?
Bilmiyorum anneciğim, hiç bilmiyorum. Babam hep kendi evine gider zaten. Anne bak evin içine skuterımı soktum.
Üç tane yeri. Ay kızım ne yaptın sen? Her tarafı tozlayacaksın.
Yani ben tuzlamam. Merak etme. Ay dersim de bugün yok. Çok iyi.
Ay benim de toplantım bitti. Ama birkaç mail göndermem lazım. Şurada laptopumdan mailleri göndereyim.
Ay kar... Ha, bir şey sipariş etmiştim, o gelmiş. Çok güzel. Oley! Şimdi bunları gidip şey açacağım. Umarım annem kızmaz yapacağım şeye. Çok cool. Kuş alacakmış. Şey hemen kafesi de şuraya koyalım. Ah tamam. Kuşumun kafesi. Oley!
Ah maillerimi de gönderdim sonunda.
Nereden girmişler?
Ay neyse, köpeğimin evini kurdum yani. Ah çok güzel köpüşümün.
Ay bir çocuğa bakayım ne yapıyor.
Anne hani bizim bir tane köpeğimiz vardı ya, onun evini kurdum ben.
Aa, tamam kızım.
Tek başıma kurdum.
Bakayım bir benden.
Bak şurada adam da koydum ama. Kuş kafesi. Ay şey diye gitti. Bak.
Hmm.
Ay.
Dişimi fırçalamaya gidiyorum. Ben, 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 ben.
Ah.
Diş fırçamı aldım. Burada fırçalayacağım. Burada fırçalayacağım. Burada fırçalayacağım.
Kızım, bay odanda fırçalasaydın ya, odanda ben.
Anne benim odamda yer yok maalesef.
Aa doğru. Yok. Ay. Ben bir...
Hmm, tamam. Fırçaladım dişimi. Şimdi ne yapsam acaba? Dışarı çıkarım annişko ben.
Tamam kızım da nereye?
Ne bileyim işte dolaşacağım öylesine bir yerlerde. Uzaklara gitmem ama merak etme.
Tamam kızım.
Atımı da şöyle alayım. Atıcık, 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 atıcık. Şimdi nereye gitsek, nereye gitsek sen ne? Ih, bu karşısı kimin evi? Birinin evi olmuş. Ay kendi kendine gidiyor at.
<clears throat> Ay, herkesin bir odasında süpüreyim. Hiç olmazsa temizlik yapayım. Hiç kimse evde değilken.
Of ya çok sıkıldım yani. Ben evime geri döneceğim. Atcığım sen de bir türlü gidemedin. Of, at git. İşte ben kendi kaykayımla giderim merak etme sen.
What?
Anne.
Ay efendim kızım.
Ben geldim, bir yere gitmedim.
Tamam kızım, ben de temizlik yapıyordum tam da. Ha. Temizlik yaparken mi geldin sen de?
Evet.
Tamam kızım, sen istersen birazcık bahçede oyna, hatta yüzebilirsin havuzda.
Anne havuz yok. He var ya jacuzzi. Annem onu kastediyormuş. Rengini açalım.
Ben de odanızı toplayayım bari ki hepimizin.
Hangi renk?
Mutfakları falan da toplayacağım.
Ay çok güzel. Ay of her yerim su oldu bak. Her yerim ıslandı yani. Her yerim ıslandı.
Şöyle. Kıyafetlerimi de sırayla şuraya takayım.
Ay her yer ıslandı. Anne geliyorum ben. Haberin olsun.
Kızım of neyse.
İki dakikaya geldim.
Şöyle şunların çarşaflarını da.
Of ya annem kesin hatırlamıyor benim doğum günümün olduğunu ya. Annem hatırlamıyor bazen. Anne sana bir şey hatırlatacağım. Hatırlamıyor olabilirsin.
Hayır hayır bak ben sen şöyle demişim sen yani. Söylemişsin yapmışsın böyle.
Ben biliyormuşum.
Anne sen benim doğum günümü yine mi unuttun?
Ee, şey ne doğum günü kızım?
Anne benim doğum günüm yarın ya. Allah Allah.
Aa öyle miydi? Şey unutmuşum. Özür dilerim.
Of. Hey, hiç kimse hatırlamıyor yani.
Kızım senin e, yarın arkadaşın çağırıyor Cansu. Sen parka gidersin yarın, tamam mı? Öğlene doğru da dönersin.
Tamam anne.
Aa, saat beş olmuş, hadi yatalım.
Anne saat beş olunca yatılır mı?
Ay kızım ne bileyim ben akşam beş sandım. <laughs>
Bir sürü çikolata yiyeceğim.
Kızım çikolata yemek yok. Dişlerin çürüyor sonra.
Tamam fırçalayacağım. Nım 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 nım. Ay en sevdiğim çikolata da almış babam ya. Babişkom ya. Babişkom. Bir sürü çikolata almış. Babam bir sürü çikolata almış. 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 Bir sürü abur cubur yiyeceğim. Bir aydır yemiyorum.
Kızım neredesin?
Ay yakalandık şimdi. Makaronların kutusunu açarken yakalandım ya. Bu ne?
Ay hangi odadasın acaba?
Sakla bunu, sakla. Şuraya saklayayım da şu şu fırına. Anne bir şey yapmıyorum ya. Sadece dişimi fırçalayacaktım. Allah Allah ya.
Kızım abur cubur yediğini biliyorum.
Anne dişimi fırçalıyor.
Hemen dişlerini fırçalamaya kızım.
Anne lütfen azıcık daha yiyeyim. İki, bir iki aydır yemiyorum lütfen.
Ay iyi tamam. Birazcık ye bari.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Allah babamdan kaçalım şimdi bence.
Kapıyı açar mısın kızım?
Ay tamam anne açıyorum.
Ay kitaplarını, her şeylerini yerlere atıyorsun. Ben de senin odana çıkayım da birkaç kitaplarını, kitaplarını falan filan falan filan.
Baba ben makaron yiyorum yalnız, karışma tamam mı?
Ee, sana bir şeyim var.
Ay şu dolapları. Ay takım giyinmişiz kızım.
Anne şey.
Kızım takım giyinmişiz.
Anne! Hmm, dur video başlamadı.
Yarın da böyle giyinelim. Anne bak. Birazdan yine böyle giyinelim. Ay kızım hemen kaçtın. Yataklara hadi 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 hadi
Anne tamam ben dondum. Dondum anne dur dondum dondum anne dur dur dur.
Hadi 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 hadi
Tamam anne tamam tamam pijamasız yatacağım bugün ya. Hadi tamam anladık anladık hadi anladık başım ağrıdı.
Hadi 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 hadi.
Ay
<laughs> Tamam tamam. Geldim.
Ay deli bu oğlum.
<laughs>
Ben oğlum deli mi ne?
Evet.
Deli mi ne? Allah'ım ya.
İyi geceler Murat.
İyi geceler.
İyi geceler hepinize.
Ay çocuğa yarın hediyem.
İyi geceler hepinize.
What? Işıkları kim söndürdü?
Video duraktı. Ay ben uyuyamadım ya. Of.
Ay ben de uyuyamadım. Of uyku tutmuyor. Saatin üç ama uyku tutmuyor bir türlü.
Of dans edeceğim. Biraz çıldıracağım. Bu ne ya?
Bana inşallah gideceğim.
Delirmek istiyorum ben artık. Biraz delireceğim yani. Delireceğim. Bu ne ya?
Bu ne ya? Hiç uyku.
Takla atacağım.
Kızım ne yapıyorsun?
Böyle yapacağım. Anne bugün biraz <laughs> delirmek istiyorum. Anladın mı? Anne sen benim saçımı mı çekmeye çalışıyorsun?
Ya Işıl.
Efendim?
Video duruk değil. Haberiniz olsun.
Efendim?
Ya benim eve gelsene. Ben bir, ben bir size evimi göstereyim.
<clears throat> Hı?
Arkadaşlar bu video burada bitsin çünkü benim ekran bozuldu.
Evet.
Arkadaşlar devamını birazdan çekebiliriz belki.
Devamını birazdan çekeriz arkadaşlar. Neyse bay bay. Bu seriyi beğendiyseniz ve bu arada size ilerleyen bölümlerde alacağımız için kusura bakmayın. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.